Türkiye'nin milli ve yerli ilk genel maksat helikopteri Gökbey'de kullanılacak bir şey bir şey bir şey turboşaft motoru üretiliyor. Genel maksatlı helikopterin motoru Gökbey'de kullanılacak. Milli yerli. Onun canlı yayın gö- e, gösterimi var. Şimdi e, orada bir şey yaşanıyor. Önce bir görüntüyü biliyorsunuzdur belki ama bir izleyelim lütfen. E, tam işte e, tanıtım yapılacak. Motorun e, işte kontak çalışacak.
Evet.
Duyacağız sesi, duyamadık falan. Bir o anları bir görelim.
Evet, şimdi ne durumdayız İbrahim abi? Motor çalışmadı mı? Hayır, çalışmadı.
Motor çalışıyor efendim. Töreni sabote etmek, etmek isteyenler hakkımızı helal etmiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, e, e, motor test ekibini tekrar canlı yayında görmek istiyoruz. Lütfen e, bu şirketi Cumhurbaşkanlığı önerdi bize. İşinizi düzgün yapın, bağlantıyı. Efendim. E,
Şimdi buradaki kilit şey şu. E, bir yerde, başka bir yerde çalışıyor motor. Yayına verildiği zaman onun sesini, sesini duyacaklar. Hey, heyecanlanacaklar. Tamam. Bunlar zaten hep yapıla gelen şeyler. Fakat o ses gelmedi.
Evet.
Hani bir süre sonra geldi. Genel müdür e, beyefendi Mahmut Faruk Akşit bir paniğe kapıldı. E, sabotaj oluyor. Ya ne sabotajı? Ses iki, üç saniye, beş saniye, on saniye geç gelince sabotaj mı oluyor? Şimdi bu arada bu sabotajı da e, bu yayını yapan şirkete mal etti. Ve şöyle bir cümle kurdu hakikaten. Dedi ki ya e, bu şirketi, yayını yapan şirketi dedi, bize dedi Sayın Cumhurbaşkanı e, bize Cumhurbaşkanlığı tavsiye etti dedi. Şimdi bu şirket adı lazım değil ama bakınca buluyorsunuz. E, iddiaya göre bir A K P milletvekilinin, genç bir A K P milletvekili ki Erdoğan'a çok yakın, onun şirketi. Bilmiyoruz öyle midir değil midir ama e, Erdoğan'ın bütün bu tip tanıtımlarında yayını o yapıyor. Fakat enteresan olan şu, Cumhurbaşkanlığı herhangi bir firmanın, kamu ya da özel firmanın tanıtımında bile bir şirket tavsiye ediyor. Aynen okuyorum. Diyor ki E, bu şirket, yayıncı şirketi bize Cumhurbaşkanlığı tavsiye etti. Erdoğan'ın işi gücü yok ve e, hani demin dedin ya işte Erdoğan'ın hayalleriyle yaşıyoruz biz hakikaten hanımefendiler, beyefendiler. Ah bir futbol takımımız olsa bunu yaratalım. Ah bir kanalımız olsa hadi oraya koşalım. Ah bir işte milli parkımız olsa orada yuvarlana yuvarlana işte çocuklarımızla e, oynasak, hadi bir park yapalım. Ve neticede işte e, böyle bir yayını da şöyle yapalım, şu şirket yapsın. Buna varıncaya kadar ilgileniyor mu?
İlgileniyor mu? İlgileniyor gördüğümüz kadarıyla. Bir kere zaten ilgileniyor, ilgilenmiyor sorusunun yanıtından önce Cumhurbaşkanı Erdoğan öyle bir sistem kurdu ki abla, her şeyle bir kere o ilgilenmek durumunda.
Doğru.
Neden derseniz, ben burada anlattım mı hatırlamıyorum. Ee, Bodrum'da her yaz ben giderim ve en çok sevdiğim yer de şeydir. Böyle Bodrum gidersiniz gidersiniz sınırı biter. Plastik sandalyelerin olduğu, ortalıkta tavukların <laughs> gezdiği, yani duşu bile neredeyse olmayacak kadar ilkel yerleri, ben öyle yerleri severim yani. O lüks plajların dışında. Neden öyle kalmış derseniz yıllardır Bodrum'un içinde bir yer. Çünkü mera alanında derme çatma bir işletme bunu kurmuş. Geçen yıl orada büyük bir yangın çıktı. Bodrum Küdür Yarımadası adını da söyleyeyim. Küdür Yarımadası mutlaka duymuşsunuzdur. Yangın çıktı. Ben de o yangının arkasından bir süre sonra tatile gittim. Ondan sonra yangına bakarken ya ne kadar kötü olmuş falan derken işte sorumlusu Cumhurbaşkanlığı sistemi dediler. Ya dedim ki Cumhurbaşkanlığı sisteminin buradaki yangınla ne alakası var?
Evet.
Şimdi bakın biz farkında değiliz. Cumhuriyet'in bir kazanımı var. Mera nedir? Hayvanların otlatması, otlanması için açılmış araziler. Yani hayvanlar girerler, oradaki otları yerler. Cumhuriyet ne yapmış? Mera alanlarını asla imara açmamış. Çok zor yani bu. Çünkü neden derseniz hayvancılık gelişsin diye mera alanlarını aman imar olma.
Yani kanuna bağlamış olayı.
Kanuna bağlamış, imara açamıyorsunuz. Çok sert önlemleri var. Fakat biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra zaten Bodrum'un o yarımadasındaki değerli arazileri uzun süredir imara açmak isteyen çeşitli şirketler var. Adlarını siz de biliyorsunuz. üç beş tane saysam tanırsınız. Bunlar uzun süredir mücadele ediyorlar. Fakat Cumhurbaşkanlığı sisteminden şöyle, sonra şöyle bir şey oluyor. Bakın mera alanlarının, mera alanlarının imara açılması izni de devletin kurumlarından alınıyor, Cumhurbaşkanı'na bağlanıyor.
Hı hı.
Ne demek istediğimi anlatabiliyor musun?
Oraya kadar.
Oraya kadar yani nihayetinde gelin ben gazeteciyim. Akşam dokuzda sokağa çıkma yasağı var. Polisin önünden geçerken ne gösteriyorum? Siz de öyle. Basın kartınızı gösteriyorsunuz değil mi? Eskiden kim veriyordu basın kartlarını? Basın İlan Kurumu'yla bu işi yazışım. Şimdi biliyorsunuz basın kartlarının dağıtımına kadar Yani söylemeye çalıştığım şey şu. Neredeyse Türkiye'nin her önemli meselesini geçtim, her önemsiz meselesi de Cumhurbaşkanı'nın <laughs> kararına bağlanmış durumda.
Biz de bağlandık dolayısıyla basın kartıyla.
<laughs> Evet. Evet. Sonuç olarak şunu söyleyeceğim.
Biz de, biz de saraya bağlıyız.
Biz de meralarda, yani hayvan, koyunlar otlayacağı arazilerde her şeye Cumhurbaşkanı'nın karar verdiği bir sistem. Doğal olarak neye yol açıyor biliyor musunuz? Bugün Cumhuriyet Gazetesi'ndeki benim yazım işte Mustafa Öztürk hikayesine. Ben Mustafa Öztürk'ün hikayesini başından sona dün oturup çalıştığımda Mustafa Öztürk diyor ki gazetede. Kendisiyle ilgili bakın ilahiyat tartışması var.
İlahiyatçı.
İlahiyat tartışması sırasında diyor ki eve eve geliyorum diyor. Neredeyse altı ay içinde, rakamını ben oraya yazdım, yanlış söyleyebilirim. elli altmış mı yüz mü neyse. Türkiye'nin her yerinden CİMER'e bu adam nasıl ilahiyatçı, bunu görevden alın yazıları gidiyor. Bakın CİMER diye bir oluşum var. Kötü mü? Hayır değil Cumhurbaşkanı dinlemesi adına. Ama sistem şuna dönmüş durumda. CİMER'de ne yapıyor kendisine gelen şikayetleri kurumlara aktarıyor. Bunun gereğini yapın diye. Ve diyor ki oturuyorum şey yazıyorum tek tek şikayetleri yazıyorum diyor.
Tabii bu arada e, bir parantez açarak söylemeliyim. Bu yazıdaki Mustafa Öztürk e, ileride e, çok önemli kayda düşülecek bir isim. Çünkü bazı e, nasıl söyle siyasal İslamcı, şeriatçı e, odaklar e, hakkında e, ölüm fetvası verdiler Mustafa Öztürk.
Evet, ölüm fetvası açık açık verdiler.
Verdiler.
Katli vaciptir dediler. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti değilmiş gibi.
altı ay içinde altmış adet şikayet.
Evet, heh, doğru hatırlıyormuşum.
altı ayda altmış adet. Evet.
Ne, yap, ne oluyor? Neden bu altmış adeti verdim? Çünkü insanlar, diyelim ki televizyonda Mustafa Öztürk'ü izleyen adam. Diyelim ki üniversitede Mustafa Öztürk'ün dersine giren öğrenci. Mustafa Öztürk yasa dışı bir iş yapıyorsa ne olması lazım? Gitsin savcıya ifade versin, şikayetçi. Hayır, Cumhurbaşkanı'na yazıyor. CİMER'e yazıyor. Tamam, Cumhurbaşkanı dinlemek için sistem kurmuş. Cumhurbaşkanlığı sistemi de alıyor bunu üniversitesine, şurasına, burasına gönderiyor. Ve diyor ki elli altmış tane oturuyorum akademisyen altı ay içinde şikayete yanıt dilekçesi yazıyorum. Üniversitelerde Cumhurbaşkanı. Söylemek istediğim şey şu. Her şeyi Cumhurbaşkanı'na, Cumhurbaşkanı'na bağlandığımız bir sistemde Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün kurumlarını, insan nedir? Bakın kalbi vardır, beyni vardır, böbreği vardır, karaciğeri vardır. İnsan çoklu bir organla çalışır. Devlet de böyledir. Devletin kurumları vardır. Tapu kadastrosu vardır, imar kanunu vardır, basın ilan kurumu vardır. Böyle kurumlarla oluşturmuştur. Bunların hepsini aldık biz, yetkilerini Cumhurbaşkanı'na verdik. Hepsiyle Cumhurbaşkanı ilgileniyor. Doğal olarak her şeyden haberi var. Fakat haberi olması gerekenden daha fazlasından da haberi var. Şimdi birincisi burada şikayetçi olan Mahmut Akşit.
Hı.
Akşit soyadı tesadüf bir isim değil. Ben hafta sonu bu olaydan sonra hani bu savunma sanayinin içinde olanlarla konuştum. Şunu anlatıyorlar. Diyorlar ki bir kere motor.
Yani şu e, motor, yerli motor e, genel müdürü Akşit.
Evet. Bir kere e, böyle bir motorun üretilmesi herkes için, e, savunma sanayi için bir başarı.
Bunu da hani kötü komşu e, ev sahibi yapar diyorlar ya. Aslında Türkiye son dönemde biliyorsunuz dış politikası nedeniyle feci derecede yalnızlaştırıldı. Ve daha önce dışa bağımlı olan Türk savunma sanayini birçok dışarıdan aldığımız malı artık içeride üretmek zorunda kaldık. Bu da Türkiye'deki içerideki savunma sanayinin üretimlerini hızlandırdı. Bu motor da onun sonucu. Yani Türkiye kendisi üretmeye çalışıyor bu işi. Fakat üretirken Mahmut Akşit ismi tesadüf değil derken ünlü. Benim hatam varsa baştan özür diliyorum. Ama ben yanlış bilmiyorsam Cevat Akşit'in aslında İslamcı kesimin çok saygı duyduğu, sevdiği, değer verdiği Cevat Akşit'in hoca dediği birçok kesimin Adalet ve Kalkınma Partisi'nde de ismin çok yakın bir akrabası Mahmut Akşit. Yani öyle de hani Cumhurbaşkanı'nın da saygı duyduğu bir aileden geliyor Mahmut Akşit. Aslında normalde kalkıp bu derece Cumhurbaşkanı'na bu böyle söylemeye kim cesaret edebilir? Sabote ediliyor. Hakkımızı helal etmiyoruz Cumhurbaşkanı. Yani aslında saygı duyduğu bir aileden geliyor. Öte yandan da şöyle oluyor. Bakın devlet böyle bir motoru tanıtacaksa kendi yine kurumları vardır değil mi?
Hı hı.
Yine kendi kurumları vardır. Hayır. Bu motor tanıtım organizasyonu işini diyorlar ki Cumhurbaşkanı'ndan şu şirket yapacak.
Yani Cumhurbaşkanlığının resmi kurumu değil ya da kamu kurumu değil o şirket.
Kendisi söylüyor bakın zaten. Değil. Değil.
Bildiğiniz özel bir şirketten söz ediyoruz.
Evet. Evet.
Tanıtım şirketi.
Tabii ki Cumhurbaşkanı'ndan gelince emir büyük yerden. Bir de Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Bizim kitap da onu gösteriyor. Cumhurbaşkanı'nın gölgesi olmakla övünen insanlar var. Bakın Cumhurbaşkanı demiyorum. Gölgesi olmakla övünen insanlar var. Onlardan bir tanesi böyle bir şirket öneriyor. Ve bu şirket bu işi yapıyor. Ve orada bir sürü aksilik ortaya çıkıyor. Şeyi hatırladınız mı? Devrim arabasında benzin koyma tanıtımındakine benzer bir görüntü ortaya çıkıyor.
Evet, evet, evet.
Bir türlü motoru göremiyoruz motor tanıtımında.
Fakat bu arada Hulusi Akar da panik halinde dürtüyor. Tamam tamam uzatma diye.
Evet. Evet.
E, maskeden tanımıyor olabilirsiniz. Savunma Bakanı e, Hulusi Akar e, görüntüde zaten. Bir verebilirsin e, Dersucuğum. E, o da genel müdürü tamam hani o çok üzüldü belli ki.
Evet.
Yani genel müdür o kadar üzüldü ki işte bir sabotaj var. Kime? Bizzat değerli varlığına sabotaj.
Evet.
Ee, şimdi